Tekrar merhaba. Sıradaki konumuz uyuyan bebek uyandırılır mı? Şimdi bu konuya şöyle cevap vermek en doğrusu olur. Eğer bebeğiniz e, o güne özel bir tane gündüz uykusunu uzun uyuduysa evet o gün uyandırmamakta bir sakınca yok. Ancak bebeğiniz sürekli olarak gece sık sık uyanıyor, gece uyanık kalıyor, gece uyuması gereken uykuları gündüz uzun uzun uyuyorsa, yani bu iş aslında tam tersine döndüyse, o yüzden gündüz uykularını kısıtlamak, gündüz uykularını e, erken uyandırmak, iki saatle sınırlandırmak belki de güzel olabilir. Biz genelde bebeklerin gündüz uykularını en az kırk kırk beş dakika, en fazla iki saat uyusunlar istiyoruz. Birden fazla gündüz uykusu uyuyorlarsa bu düzende ilerlemek en güzeli olur. Ama bebeğim normalde zaten gece sık uyanmıyor, gece uyanık kalmıyor ve birdenbire bugün uykusunu iki saatten fazla uyumaya başladı. Evet, orada uyandırmamakta hiçbir sakınca olmaz. Ama az evvel dediğim gibi sıklıkla bebeğim gece uyanık kalıyor, gece sık sık uyanıyorsa, gündüz uykularını e, uzun uyumak istiyorsa burada gündüz uykularını uzun uyumaması için sınırlandırmak, uyuyan bebeği uyandırmak en güzeli olur. Bu konuyla ilgili de sorularınız varsa yine videonun altında buluşalım. Kendinize ve bebeğinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.